Günaydın, hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum bu sabahta benimle birlikte olduğunuz, evlerinize, işyerlerinize konuk ettiğiniz, benim çalışma odama misafir geldiğiniz ama en çok bu yayın boyunca mümkün olduğunca ön yargılarınızdan kurtularak sadece ülke için konuşmaya hazır şekilde burada bulunduğunuz için. Sağ olun, var olun. Dünyanın neresinden katılıyorsanız bu yayına ve bulunduğunuz yerde insanlar birbirlerine hangi dilden günaydın diyorlarsa o dilden günaydın dediğimi varsayın lütfen. روشباش، پریلویس، گود مارنگ، گود مارگن، بانجور، بانجانو، دابری اوترو، جین دابری، یورگل، توامنتا، سلام علیکم، کلیمه را، لیر، باره دا، هبری، دیلم شویدو بیسا، دوگی تنن، نیهاو، بوینستی از، الوها ne diyorsanız. Günaydın. Yayının başladığını sosyal medyada da küçücük bir paylaşımla duyurursanız çok mutlu olurum. Diğer dostlar da gelsin. Biliyorsunuz normalde biz cuma günleri kitap yayını yapıyorduk ama Türkiye'nin böyle bir gündeminin içinde o gündeme karşı şimdi dinlenme fırsatımız yok. Biz gündemin içinde olmaya devam edeceğiz çünkü çok büyük bir haksızlık, müthiş bir hukuksuzluk yaşanıyor şu anda Türkiye'de ve bu hukuksuzluğun karşısında ses yükseltmek Türkiye Cumhuriyeti'nin her vatandaşının sadece e, hakkı değil aynı zamanda da görevi, ödevi bana kalırsa. O yüzden bugün gündem yayını yapacağız. Hatta haftaya da e, aylık dertleşme yayınımıza denk gelecek. Bakarız onu ayarlarız. Onun içinde kitaplar olur. Kitaplar hazır bu arada. Onlar <laughs> aklınızın bir yerinde kalmasın sakın. Kitaplar hazır. Onlar sizi, sizle buluşmayı bekliyor. Yayının başlığında gördüğünüz konu ikinci sandık. Bana kalırsa şu anda yaşanan bunca haksızlığın, hukuksuzluğun, adaletsizliğin, kötülüğün içinde gerçekten kim yaptı, kim düşündüyse e, atılmış en değerli adım, çünkü yapılmış en değerli hareket belki şu son hafta içinde. Neden? Bu adı dayanışma sandığı biliyorsunuz bu sandığın. Pazar günü Cumhuriyet Halk Partisi Cumhurbaşkanı adayını belirlemek üzere bir ön seçim yapacak ve ön seçimin tek adayı... Ekrem İmamoğlu şu anda o e, halihazırda ifadesi bile alınmamış şekilde bekletiliyor. Bu arada ben yayına girmeden herhalde bir 10 dakika 15 dakika kadar önce ortaya çıkmıştı. İsmail Saymaz gazeteci İsmail Saymaz'ın sağlık kontrolüne götürüldü. Elbette bu haber duyulunca herkesin yüreği ağzına geliyor. Çünkü sağlık kontrolüne götürülüp savcı ifadesine başvurulacak. Savcının kararıyla tutuklanması istenebilir ya da işte klasik artık hani her Türk vatandaşının pasaport alma hakkı gibi adli kontrol şartıyla salı verilme hakkı var biliyorsunuz. Yani kullandırıyorlar, kullandırmıyorlar. O başka bir şey ama hepimizin böyle bir hakkı ve dönemsel geçişi oldu maalesef ya da öyle adli kontrol şartıyla serbest bırakılabilir zaten pasaportuna işte yurt dışına çıkış yasağı konulduğunu duymuştuk e, eğer öyle bir talih olursa ona da son derece sevinecek herkes zaten hakkı hukuku bu işin yani neden tutuk neden şu anda gözaltında o bile tartışılacak durumdayken ifadeye çağrıldığında bu ifadeyi vereceği bilinmesine rağmen ama bugün böyle bir gelişme var yayınla katılırken işte hayata da yeni başlamış olanlar için belki uyandınız kahvenizi aldınız belki oturuyorsunuz oruçlu Bilmiyorum ama yani e, yeni duyanlar için de bunu hatırlatmış olayım. Bu ikinci sandık hikayesi dayanışma sandığı hikayesi bence son derece önemli. Çünkü ne kadar reddederse reddetsin e, bu sandık kaçınılmaz bir şekilde Erdoğan için referandum sandığı anlamına geliyor. Biliyorsunuz Cumhuriyet Halk Parti'nin üyeleri ki bir buçuk milyon civarında üyeden bahsediliyordu. Özgür Özel'in iki gün önce Saracanide yaptığı o toplantı sırasında öğrendik ki yaklaşık e, iki... 200-250 bin civarında yeni katılım olmuş Cumhuriyet Halk Partisi'ne ee, ve onlarla birlikte 1 milyon 750 bin civarında CHP'li üyenin o ön seçimde oy vereceğini biliyoruz biz sandık ama yanına konulan ikinci sandık dayanışma sandığı ki özellikle sosyal medya üzerinden insanlar işte WhatsApp gruplarından falan da ee, davet edildiler. Herkesin kullanabileceği CHP'nin ilçe başkanlıkları, il başkanlıklarına yakın oturanlar için oralarda sandıklar kurulacak ve o sandıklara gidip dayanışma duygusunu ifade edecek insanlar. Şunu bir kere hiç eğip bükmeye gerek yok bu dayanışma duygusu demek aynı zamanda ben Tayyip Erdoğan'ın iktidarını istemiyorum demek. Çünkü iki adaylı bir cumhurbaşkanlığı yarışına girilecek ilk günden beri söylediğim gibi bu adaylardan bir tanesinin Erdoğan olması imkansız şu dakika itibariyle eğer anayasa değiştirilmeyecekse ki onun da değiştirilme koşulları ortada elbette. Bunlardan bir tanesi belli aslında şu anda. CHP'nin adayını öne çıkartıp ve bunun arkasından insanlara bir göstermesi yani bizim Cumhurbaşkanı adayımız partililerimizin Cumhurbaşkanı adayı meclis grubunun da verilen o imzalı önergeyle birlikte ve Ekrem İmamoğlu'nun da başvurusuyla birlikte adayımız odur demesi. Şu anda ikinci aday Adalet ve Kalkınma Partisi açısından yok. Ama Adalet ve Kalkınma Partisi de yok aslında. Erdoğan var herkesin önünde ve bugün pazar günü bu, bu pazar günü Cumhuriyet Halk Partisi'nde kurulacak o sandıkla birlikte insanlar aslında Erdoğan iktidarını da oylamış olacaklar. Bu çok akıllıca bir şey değil. yayın ikinci bölümü önünde göstereceğim size. Bence yani ipin ucunu tamamen ellerinden kaçırdılar. Bakmayın söyle hani AKP milletvekili Mücahit Birinci'nin sosyal medyadan yaptığı delikanlılığa falan. Sayın Cumhurbaşkanım bir talimatınızı bekliyoruz falan. Bunlar çok acayip laflar. Gerçekten daha önce de üfürülmüş şeyler. Abdurrahim Boy, Abdurrahman Boyunu kalın hatırlıyor musunuz? AKP milletvekiliydi ve aynı zamanda eski gençlik kolları başkanıydı Adalet ve Kalkınma Partisi'nin hem Ahmet Hakan'ın 2015 yılında evine giderken program çıkışı uğradığı saldırıdan sonra hem de Hürriyet Gazetesi'ne düzenlenen 2017 idi galiba yanlış hatırlamıyorsam tam emin değilim tarihten ama 2017 diye kalmış aklımda. O saldırıdan sonra hani bunların hepsini yapabiliriz diyen insan. Dün hani hafızayı biraz zorlayalım ya bu, bu daha önce de kullanılmış bir ifade. Üstelik sadece AKP'li siyasetçiler tarafından değil AKP'ye yakın Yandaşlıkla yalakalıkla bugüne kadar gelmiş kendini gazeteci gibi kabul ettirmiş tipler arasında da son derece yaygın bir şeydi bu ve e, hafızam beni yanıltmamış gerçekten hafızam beni yanıltmamış e, bunların içinde öyle tipler var ki öyle insanlar var ki. Bugün hani böyle kamuoyu pek çok soruşturmaya ilişkin İsmail Saymaz'ın mesela avukatlarının bilmediği gerçekleri televizyon ekranından açıklayan Cem Küçük mesela bunlardan bir tanesi. Burada seni bir böcek gibi ezeriz ifadesini kullanmış Ahmet Hakan için. İstersek seni bir böcek gibi ezeriz. Bakın bu adamla ısrarla söylüyorum sterile insanlar dinlemiyorlar. Yani dinlemek zorunda da değiller zaten. Böyle bir talimat değil bu. Ama en azından bu haksızlığın karşısında durmak zorundalar. Nasıl bugün yapılıyoruz Aynı protesto televizyon ekranları içinde yapılmak zorunda. Bu adamla televizyon ekranına çıkan insanlar bu sözü söylemiş bir insanın sorumluluğunu da üstleniyorlar. İstersek seni sinek gibi ezeriz. Bugüne kadar merhamet ettik de hala hayatta kalabiliyorsun. Ya böyle yazı yazdı bu adam ya. Merhamet ettik de hala hayatta kalabiliyorsun. Ve bu adamla çıkıp televizyon ekranında program yapıyor insanlar. Ondan sonra deniyor ki işte e, burada yayın içinde de oluyor yani ısrarla günlerdir görmezden geliyorum ama bu haksızlık aynı zamanda. Siz oturduğunuz yerden bunları söylüyor olabilirsiniz hiçbir risk almadan sadece bir yayın izleyerek burada vicdanınızı rahatlatıyor olabilirsiniz ama böyle bir cümleyi kullanmış insanla televizyon ekranına çıkıp o ekranı paylaşan insanlar bu sorumluluğu da üstleniyorlar. Yani televizyon ekranında çıkartıp bizim elimizde yeterince silah var komşularımız da aklını başına alsın diyen o kadınla birlikte televizyon ekranında olan sunucu görünümlü provokatör ne yaşıyorsa bu insanla televizyon ekranına çıkan da aynı şeyi yapıyor. Ne çabuk unuttunuz ya? Ne çabuk unuttu insanlar bunu? Ve burada o provokasyonun içinde şurada söylenen sözlerin içinde Ahmet Hakan'ın biliyorsunuz burnu falan kırılmıştı. Bu ifadeyi kullanmış insanlar bugün soruşturmanın yönünü anlatıyorlar. Ve yine yayının ikinci bölümünde, yayının ikinci bölümünde göreceğiz. Hep birlikte göreceğiz. Ve orada e, pazar günü yapılacak bu sandığa hiç değinilmediğini göreceksiniz. Gerçekten iktidarın içinde kafası çalışan insanlar bu konuyu hiç büyütmemeye çalışıyorlar. Oysa asıl büyütülecek hikaye bu. Bu kadar önemli, bu kadar değerli. Çünkü oraya gidecek, o dayanışma sandığına oy atacak insanların pek çoğu Cumhuriyet Halk Partili değil. Olmayacak. Zaten eğer öyle olmuş olsalardı oy verecek durumda olup birinci sandığı kullanacak insanlardı onlar. O ikinci sandık son derece kıymetli bir sandık. Referandum yapılacak orada. Yani Erdoğan karşısındaki kitlenin büyüklüğünü görecek. Üstelik resmi olarak görecek onu. Oradan açıklanacak. Bakın bugünden söyleyebiliriz. İkinci sandık üzerinden çıkacak sayı ne olursa olsun iktidar tarafından yalanlanacak. Ben size bugünden gönül rahatlığıyla söyleyebilirim bunu. Daha önce İstanbul'da yapılan mitinglerde aynı alana kendileri geldiğinde bir buçuk milyon. CHP'nin adalet yürüyüşü sonucunda yaptığı oradaki kalabalığı 150 bin duyuran insanlar bunlar. Aynı alan, aynı görüntü ama onlar girince bir buçuk milyon insan giriyor. Öbür tarafta 150 bin insanla yapılıyor. Bu kadar bayağılaşabilen insanlar pazartesi sabahtan itibaren bunu şeytanlaştırmaya çalışacaklar. Ama o sandık son derece kıymetli. Çünkü tıpkı Ahmet Hakan'ın da uyandığı gibi yaşananların Erdoğan'a yaradığından emin miyiz diye soruyor bugün. Hani siz nasıl bir grupsunuz, nasıl bir kitlesiniz, AKP'liler böyle kendini onun içinde görüyor muhtemelen. Ve bence çok akıllıca değil bu diyor. Yani bunun akılla hiçbir alakası yok ki. Ama Türkiye şu anda bir akıl tutulması da yaşamıyor. Sakın böyle düşünmeyin. Eğer böyle olursa çünkü bir adım sonrasında Geri adım da atılacak elbette bununla ilgili. Erdoğan bugünü değerlendirirken bundan bir süre sonra e, yaşananların içinde bazılarını görmezden gelecek, bazılarını çarpıtacak. Televizyon ekranında ama şu ama montaj ama şu ama bu dediği gibi onlar da olacak. Onlar da ortaya çıkacak. Oysa bu pazar günü son derece değerli bir sandık kuruluşu var. Ve bunun içinde de hepimizin göreceği eee Marim Bey oraya geleceğiz. Hepimizin göreceği bir sonuç çıkacak. O sonuç Cumhuriyet Halk Partisine destek falan değil. Oradan o sandığa oy atan insanlar oradan çıktıktan sonra da CHP'li falan olmayacaklar çok akıllıca bir adım yediğim işte tam da bu nokta. Ama tarafını belli etmiş olacak. Hani dün sabah burada konuşurken anlatmaya çalıştım ya. Ekrem İmamoğlu'nun şahsında karşısına bir rakip belirlenmesi Erdoğan'ın aslında çok daha işine gelecek bir şeydi. Ama yanından nasıl dolduruyorlar? Hani biz her şeyi yapabiliriz. Elimizden her şey gelebilir falan filan diyorlar muhtemelen. Burada aslında bir partiyle yarışmak Erdoğan için son derece büyük bir avantajdı. Erdoğan bu avantajı kaçırdı şu an elinden. Çünkü bir partilinin arkasına geçme zorunluluğu yok artık insandır. Hiçbir şekilde yok hem de. Ekrem İmamoğlu şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı olabilir ama CHP'li olarak ortada değil artık. Hiçbir şekilde ve bunu bile isteye Erdoğan yaptı. Bu çok büyük siyasi bir hata kendileri açısından da. Ve bu hata elbette hani o gollük pas elbette değerlendirilecek. Ve Erdoğan bunun arkasından hiçbir şekilde ya da AKP'lilerin hiçbirinin ağlama şansı olmayacak. Onlar yaptılar çünkü ikinci sandığı getiren insanlar aslında onlar. Bugün yayının içinde kullanacağız ama e, ben aynı zamanda sosyal medya paylaşımlarında da yayını duyururken de kullandım. Yılmaz'ın çizdiği şu vinyet daha önce kullandığımız bir vinyet aslında. Bayağı mazisi eski bunun. Yani nereden baksanız 5 senelik falandır, en az 5 seneliktir. Ama bu sandık değişmedi işte. O ikinci sandık var ya işte bu. Üzerinde CHP falan yazmıyor. Oy atabileceğiniz bir deliği var ve sandığın etrafındaki insanlar bu toplumun yoksulları, ezilenleri, üniversite öğrencileri, emeklileri, işsizleri, atanamayanları, yeterli devlet desteğini alamayan e, engelli aileleri hepsi o sandığın etrafında. Herkes orada ve Erdoğan kendi kurdu bu sandığı. Bu çok büyük bir siyasi hata. Çünkü bir yandan medyanın, besleme medyanın eliyle bir şeyler yapılmaya çalışılıyor ya. Bugün yayının ikinci bölümü gerçekten çok renkli olacak bence. Çünkü tek elden dağıtıldığı bir takım iddialar var. Dün de işte gündeme getirilmişti. Hatta sabah bazılarını burada konuştuk yani işte Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul'da oturduğu o konutun baskın yapılarak 20 polis 20 otobüs dolusu polisin baskınıyla orada ele geçirildiği nasıl bir şey bekliyorlarsa uçak savar saldırısı bekliyorlardı herhalde. 200-250 polisle ne yapmaya çalışıyorlar insanlar çevik kuvvet mensubuyla o evden bahsedilirken işte milyonlarca dolarlık bir villada oturuyor denilmişti Şimdi bugün yayın ikinci bölümünde özellikle gazete pencere son derece temiz toplamış. Biz de oradan kullanacağız zaten. Orada iddialara verilen yanıtlar içinde şöyle bir cümle kullanılıyor. O konut Ekrem İmamoğlu'nun değil ki arada daha önce belediyeye ait olan o konut tamiratı tadilatı yapılarak iktidara yakın bir vakfa devredilmişti daha önce. Ve o vakıftan İstanbul Büyükşehir Belediyesi aldı bunu ve bundan sonra da belediye başkanları orada kalacak. Yani orası bir lojman. E bu sizin aklınıza ne getiriyor bilmiyorum ama o oyların oyların atılacağı ikinci sandıkta insanların aklında kalmasını çok isterim bunun. Çünkü 1100 odalı bir sarayın neden yapıldığı, neden bu kadar para harcandığı söylendiğinde Erdoğan demişti ki benim değil ki burası. Milletin. Milletin külliyesi burası. İşte faniyiz biz. Devirler geliş, gelip geçicidir. Bizler de gideceğiz. Benden sonra da kim cumhurbaşkanı olacaksa o kullanacak. Doğru mu? E o zaman ikisinin arasında ne fark var? İkisinin arasındaki fark hukuksuzluk. Sadece hukuksuzluk. O atılı bulunan, üzerine yapıştırılmaya çalışılan suçların tamamının algıdan ibaret olduğunu herkes biliyor. Mücahit birinci de biliyor. Onun için sosyal medyadan o paylaşım yapıyor. Sayın Cumhurbaşkanım bir talimatınızı bekliyoruz. Ne talimatı verecek Cumhurbaşkanı Erdoğan? Hani daha önce yüzde elli olarak anlattığı evde zor tuttuğu kitleyi sokağa mı salacak? Bak baştan söyleyeyim bir kere onlar artık yüzde elli falan değil. İddiayla söylüyorum yüzde kırk bile değil artık. Seçmen kitlesinin içinde bile yüzde kırk değil. Hatta daha da ötesi dün Devlet Bahçeli'nin yaptığı açıklamayla Mayıs ayı içinde Muş'ta Malazgirt'te kongresini toplasın denilen PKK üyeleri de dahil edilmiş olsa yine aynı sayıya ulaşamayacak hiç kimse. Onlar çok iyi biliyorlar. Mücahit Birinci onun için yapıyor bunu. Ortada o rüzgarın estirilme gerekçesi bu. Geçmişte Cem Küçüğün yazısıyla korkutmaya çalıştı. İstesek seni sinek gibi ezeriz. Eğer hala hayattaysan merhametimiz sayesinde diyerek alçalarak bu cümleyi kurdu. ortamda bugün tekrarlanıyor işte. Şu anda tekrarlanıyor bunlar konuşuluyor. Ve bu uydurma iddiaların etrafında bir aday yok edilmeye çalışılıyor. İkinci sandık o adayın ebedileştirildiği sandık işte. Çünkü o ikinci sandık ortaya geldiği anda biz bir adayın peşinde değiliz. Biz senin iktidardan inmeni istiyoruz diyen insanların sandığı olacak o. Erdoğan bence siyaseten tarihi bir hata yaptı. Tarihi bir hata yaptı hem de bakın e, polisle göstericiler karşı karşıya gelinceye kadar İstanbul'da düzenlenen Hiçbir gösteride, Ankara'da da aynı şekilde olay falan çıkmadı. Neden çıkmadı olay? E çünkü bu insanların derdi olay değil ki. Bu insanların derdi bana karışma demek. Benim adıma hukuku dizayn etme demek. Oysa Adalet Bakanı Yılmaz Tunç dün e, Özgür Özel'in İstanbul'da yaptığı ikinci açıklamadan sonra, ikinci gün mitingindeki açıklamadan sonra işte yargıya hiç kimse talimat vermiyor, yargı talimatsız çalışıyor falan ifadelerini kullandı. Ya kardeşim yargı talimatsız çalışıyorsa iktidara bu kadar yakın daha önce bir insanı istesek seni sinek gibi ezeriz yaşıyorsan merhametimiz sayesinde diyerek bu kadar tehdit edebilen bir insan nasıl avukatlarının dahi, dahi ulaşamadığı bir takım gerçeklere İsmail Saymaz'ın televizyon ekranından ulaşabiliyor? Kim yapıyor bunu kardeşim? Kim yapıyor? Hatırlayın şimdi o iddiaların içinde Yayın ikinci bölümünde göreceksiniz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne PKK'lar'ın alındığı söylemi var. Kardeşim PKK'lılar işe alındı diyorsun sen. Ya Muş'ta, Malazgirt'te kongre yapın diyor adam. Daha ötesi var mı? Hani onlar işe girmediği için, bir sosyal güvenlik numaraları olmadığı için mi sadece terörist olarak adlandırılacak? Ya da diğerler için tam tersi durum mu söz konusu? Yani sosyal güvenlik numaranı aldığın zaman mı sen o statüye geçiyorsun bir anda? Böyle bir saçmalık olabilir mi? Ama oluyor işte. Bütün bunlar herkesin gözünün önünde yaşanıyor. Ve eğer şöyle bir şey olsa e, bu insanların hani duyduğu o sıkıntıyı anlatabileceği yer bütün bunlar ortada olmayan bir şey olsa insanlar diyecekti ki tamam da hani bunu nereye yönlendireceğiz biz kime söyleyeceğiz? İkinci sanda. İkinci sandık bir referandum sandığı artık. Çok net bir dayanışma sandığı yazacak üzerinde. Ve hani orada o dayanışmayı belirtmek için muhtemelen bir oy pusulası hazırlanacak. Ben de bu hukuksuzluğun karşısında Artık ne yazılacak üzerine bilmiyorum. Nasıl bir oy pusulası? Çünkü evet yazılsa ismini atsan, yani evet atsan oraya neye evet dediğini bilmeyeceksin. Orada önemli olan insanların o sandığa gidişi. O sandıktan çıkacak sayı Erdoğan iktidarının karşısında ben seni istemiyorum diyen insanların sayısı olacak. Erdoğan siyaseten tarihi bir hata yaptı. Bakın çok ciddi söylüyorum. Tarihi bir hata yaptı. Ve şu anda bundan dönüş emaresi göstermedik yerine hala mesela Mücahit birinci gibi insanlar bunu yükseltmeye çalışıyorlar. Ve dün sabah burada konuştuk. Çok utanç verici bir gelişme. Gerçekten utanç verici bir gelişme. 2016 yılında Evladını PKK ile mücadelede şehit vermiş bir anne babanın Afyonkarahisar valisinin düzenlediği iftar yemeğinde oraya katılan MHP Afyonkarahisar milletvekili Mehmet Taytağ'a yönelik sözlerine ilişkin olarak AKP'nin oradaki il başkan yardımcısı hiç utanmadan dedi ki bu insanlar provokatör. Evladını kaybetmiş bir insana provokatör diyorlar ya. Evladını kaybetmiş kardeşim. Yaşayabileceği en büyük acıyı yaşamış zaten. Ve içinden gelen o öfkeyi insanlarla paylaştığı ortamda provokasyonla ilgili konuşuldu. İkinci sandık kendisine provokatör denilen insanların gidip ben seni istemiyorum diyeceği sandık. Mesela o aynı ikinci sandık biz 10 gün içinde ne olduğunu 3 aşağı beş yukarı anlarız ve kamuoyu da rahatlayacak denilen ve dün de açıklamasında aynı şeye yer verdi. Aynı ifade çok rahat kullanıyor Adalet Bakanı Yılmaz Tunç bu ifadeyi. Göreceksiniz deliller ortaya çıkacak bilmem ne yapılacak falan filan diye. Kartalkaya'da o otel katliamında, göz göre göre gelen o katliamda kaybolan, hayatını yitiren 78 insan için referandum sandı orası. Çünkü bunların nasıl bir ortam içinde yapıldığını herkes biliyor. Bakın, haktan, hukuktan, adaletten, yasaların üstünlüğünden ve bütünsel olarak hukukun üstünden üstünlüğünden bahseden ama bugün bunu görmüyorum diyen insanların ortaklaşacağı yer orası. Ve bunun Cumhuriyet Halk ile falan bir alakası yok. Kim attıysa o adımı, kim yaptıysa bu hareketi, bunu kim düşündüyse, gerçekten kim düşündüyse, hakikaten eline koluna sağlık, aklına zihnine sağlık herkesin. Çünkü bir yandan hep şeytanlaştırılan hikaye, dün Özgür Özel'in kullandığı sözlerin içinde, hani işte bundan sonra biz siyaseti salonlarda hiçbir şekilde yapmayacağız, CHP'nin yeri sokaklardır, onları da e, davet edeceğiz, onlar da sokağa çıksınlar dediği hikaye var ya onun şeytanlaştırılmasının önüne alıyorum. Herkesin gidebileceği bir yer var. Herkesin. Üstelik partili olmanıza falan gerek yok. Ben bu iktidarı istemiyorum diye herkesin. Bu bir suç değil. Hükümet istifa demek nasıl suç değilse önce onu suç haline getirmeye çalışıyorlar şu anda hiçbir şey yapmıyorlar. Bugün yaşananlar suç ya. Alenen suç üstelik. Ve şimdi o insanların o öfkelerini çıkıp Sandıkta gösterecekleri yer. Erdoğan istediği kadar sandığı kaçırsın. İkinci sandık var ya o bir türlü gelmeyen Cumhurbaşkanlığı seçimini sandı. Hem de çok net bir şekilde sandı. Diğerinde CHP'liler kendi iç işlerini halledecekler. Cumhuriyet Halk Partisi üyeleri diyecek ki kardeşim ben e, benim adayım budur. Ben ona destek veriyorum. Bunu CHP'liler sayacak. İkinci sandıktan çıkan toplam sayı hepimizin sayısını gösterecek hepimizin bu son derece kıymetli son derece kıymetli bir şey. Lütfen lütfen gidin o sanda. Partili olmanıza gerek yok ben değilim. Ben değilim bir sıradan yurttaş olarak ben gideceğim o sanda. Ben gidip göstereceğim kendimi. Ben buradayım ve ben bugünün iktidarını istemiyorum demek için gideceğim. Bakın bunun için bağırmaya, çağırmaya, cam kapı pencere indirmeye bunların hiçbirine ihtiyaç yok. Erdoğan'ın gözden kaçırdığı, yakın çevresinin kendisinin gözden kaçırması için eminim uğraştığı, yapılan bu hatanın temel gerekçesinin sonucudur o. ikinci sandık. Şu anda bir referandum sandığı var artık. Hakikaten herkesin gözünün önünde bir referandum sandığı var. Ve ne zaman olacağı belli olmayan Cumhurbaşkanlığı seçimi bu pazar aslında. Bu pazarda ikinci sandıktan çıkacak oy, Cumhurbaşkanlığında Erdoğan'ın hiçbir şekilde kazanma şansı olmadığını gösterecek. Çünkü insanları dışarıda o ittifaka sürükleyen hikaye bugün yaşanan zulüm. Yani Yılmaz'ın çizdiği vinyetin içindeki şu yoksulluk ortadaki sandık ikinci sandık işte. Bu o yatacağınız ne yazacaklar gerçekten bilmiyorum. Yani evet mi yazacak, ben hukuksuzluğun karşısındayım mı yazacak, AKP'yi istemiyorum mu yazacak neyse o çok önemli değil. Ama etrafında oturan bu toplumun bütün ezilmişleri bütün yoksulları, bütün gelecek kaygısı taşıyanları, evladının geleceği için bir çare bulamayan insanları, ay sonunu nasıl getireceğini bilemeyen emeklisi, işsizi, asgari ücretlisi, yoksulluk içinde yaşayan insanlar için bir sandık var. Ve o sandıkta görünür hale gelecek o insanlar. Erdoğan'ın siyaseten yaptığı en büyük hata bana kalırsa bugüne kadar yaptığı o ikinci sandık işte. İnsanları hani dışarıda olan insanları anayasal haklarını kullanan ne diyor anayasada? Şiddete bulaşmadığı, şiddet çağrısı yapılmadığı müddetçe her Türk ve Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı daha önceden haber vermek sizin gösteri toplantı ve yürüyüş yapabilir. Bu bir hak, insan hakkı. Ama bunun bile şeytanlaştırıldığı bir ortamda ikinci sandık için ne diyecekler? Bakın bugün için şöyle bir beklenti var Türkiye'de. Ankara'da da var bu. Çok uzun süredir var ama artık iyice dün itibariyle netleşmiş, iyice böyle ittirilen bir şey bu olur olmaz bilmiyorum ama CHP'nin kurultay iptal kararının bugün çıkabileceği söyleniyor. Elbette bunu önceden kimse bilemez. Hiç kimsenin böyle bir fikri olamaz. Ama bu saatten sonra o sandık oraya konulduktan sonra kurultay iptalleri, genel başkanlık, e, ne bileyim o genel başkan yarışları falan bunların hiçbirinin hiçbirinin bir önemi yok aslında. Bu işi Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinden çıkartan insanların karşısında tek gösterge olarak CHP'nin görünmesini engelleyen şey o ikinci sandık. Lütfen gidin ve kullanın oyunuzu. Nasıl kullanılacak diyorum ya üçüncü kez söylüyorum bilmiyorum. Ne yapılacak? CHP'liler kendi oylarını atacaktır. Onlar yapacaklar zaten seçimlerini. Ama öbür sandık ben bugün iktidarını istemiyorum. Üstelik bunun bir suç olmadığını biliyorum. Üstelik anayasal haklarımı kullanmamın engellendiğini çok iyi bilen bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak buradayım etnik kökenim, cinsel yönelimim, inancım, inançsızlığım, engelim, engelsizliğim bunların hiçbirinin bir önemi yok. Ben bugün yaşanan bu kötülüklerin tamamının bugünün iktidarının sorunu, onların yaşattığı, yarattığı bir sorun olduğunu biliyorum ve bunun karşısında olmak üzere, görünür olmak üzere buradayım diyeceğiniz yer ikinci sandık. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ben bir 10 dakika kadar sonra gazeteleri getireceğim. Eğer uygunsanız o yine beklerim sizi. Değilseniz artık haftanın sonuna geldik ama olağanüstü zamanlardan geçiyoruz. Gerçekten hafta sonu da hani gelişmelere göre, yaşananlara göre umarım ihtiyaç olmaz ama karşılaşma ihtimalimiz var. Lütfen sosyal medyadan da o yüzden takipte olun. Elbette buradaki yayının e, devamı için sizlerin de yapabileceği bir takım katkılar var. Her şeyden önce şu altyazı olarak geçen hikayeye bir desteğinizi rica ediyorum. Ama onun da ötesinde bir araya gelmek, konuşmak, o ikinci sandıkta olduğu gibi. Biz hayata aynı yerden bakmıyoruz. Bakamayız. Doğduğumuz andan itibaren farklıyız. Ama bunda bir sıkıntı yok. Çünkü demokrasi dediğimiz şey her şeyi demin o ikinci sanda katılım gerekçesi olarak gösterdiğimiz etnik köken farklılıklarını, yetiştirilme, eğitim durumları, ne bileyim cinsel yönelimlerin, inancın inançsızlığın bütün bunların gereksiz hale ve önemsiz hale geldiği bir şey. Bizi birleştiren çok daha büyük bir şey. Bir vatan. Memleket, bizim memleketimiz. İçinde iyi yaşamak ve farklılıklarımızdan vazgeçmeden ortak bir hayal kurmak, bir gelecek hayali kurmak üzere ısrarlı olduğumuz, kararlı olduğumuz bu memleket. Onun için bir araya gelip konuşuyoruz. Yoksa hayata aynı yerden bakmak, aynı şeyi düşünmek gibi bir durumumuz yok. İnsanın böyle ilerleyebilmesi de mümkün değil. Tam tersine farklılıklardan hoşlanmayanların karşısında duracağımızı ilan etmek için bu yayını yapıyoruz. Çünkü hepimizi birleştiren cümle aynı. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Elbette bunun üzerine ekleyeceğimiz cümlede bu faşizme karşı birleşmeyenler faşizmin zindanlarında birleşir. O zaman özgürlüğümüzün kıymetini bilerek ve özgürlüğümüzden vazgeçmeyeceğimizi ısrarla söyleyerek aynı şeyleri tekrar edeceğiz. Tekrar görüşünceye dek ikinci elinde görüşeceklerimizle randevumuz bir 10-15 dakika sonra ama değilse Pazartesi sabah rutin randevumuz sabah saat 9'da. Ama o gün o saatte olmayacak yayın. Gerekçesini size sonradan anlatırım. Şimdiden söyleyeyim ben çok tedirgin oluyor insanlar çünkü. Aman yayın olmadı, gecikti falan diye. Hayır, yaşadığım yerde daha önceden planlanmış bir e, büyük elektrik kesintisi yaşanacak. Bunun yapılması gerekiyor. Sistemin her şeyin sağlıklı yürüyebilmesi için. O yüzden Pazartesi sabah yayın mı yaparız yoksa size mesela Pazartesi sürprizi olarak mı kitapları çıkartırım o da bir ihtimal olarak duruyor. Ama ne olur sosyal medyadan takip ederseniz o gelişmeleri de anlık günlük olarak göreceksiniz. Ez cümle. Tekrar görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu, bolluk bereket içinde sevdiklerinizin yanınızda olduğu, yüzünüzün güldüğü çok şık bir gün. İkinci ayında görüşemeyeceklerimize şimdiden çok şık bir hafta sonu diliyorum. Hoşçakalın.